MHP lideri Devlet Bahçeli bugün Mersin'deydi. 6 yaşındaki çocuğun istismar edilmesine tepki gösterdi. Hem istismarcıları hem de CHP'nin konuyla ilgili tavrını eleştirdi. Muhalefetin istismarı siyasallaştırdığını söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis cezası da MHP liderinin gündemindeydi. Bahçeli dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
El ele gönüller bir.
Hiç kimse bir sapıklıktan hareket ederek dinimizi sorgulayamaz. Hiç kimse bir insanlık suçunu basamak yaparak inancımızı ve inanan insanlarımızı zan ve töhmet altında bırakamaz.
6 yaşındaki çocuğun evlilik kisvesiyle istismar edilmesine tepki gösterdi. Muhalefetin de konuyu istismar ettiğini söyledi.
Suçlular kuşkusuz en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Kılıçdaroğlu'nun milletvekilleriyle birlikte Adalet Bakanlığı'nın kapısına dayanması, siyasi hesaplaşma noktasına taşıması başlı başına sorumsuzluktur.
MHP lideri Devlet Bahçeli Mersin'deydi. Sözü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis cezasına getirdi.
Saraçhane tiyatrosu düzenleyenlerin devlete, hükümete ve Türk yargısına saldırması en hafif tabirle fırsatçılıktır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir suç işlemişse bunun sonuçlarına elbette katlanmalıdır. Bu şahsın ne üstünlüğü vardır?
Bahçeli, İstanbul Saraçhane'deki buluşmada Akşener'le İmamoğlu'nun bir araya gelmesini hatırlattı, dikkat çeken açıklamalar yaptı.
Henüz mahkeme kararı açıklanmadan halkı Saraçhane'ye davet eden belediye başkanı, sonuç açıklanmadan apar topar yola koyulan İP başkanı, altılı masaya Saraçhane dayatması yapmak ve Kılıçdaroğlu'na operasyon çekmek için harekete geçmişlerdir.
MHP lideri Cumhurbaşkanlığı adaylığında Kılıçdaroğlu'na kumpas kurulduğunu söyledi.
İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak sivriltmeye çalışan siyaset bezirganlarının altı masaya dinamit fırlattığı ayan beyan ortadadır. Bu tipler siyasetin en güvenilmez simalarıdır. Kılıçdaroğlu'nu tuzağa düşürmek amacıyla manevra yapanlara en iyi cevabı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kardeşlerim verecektir.
Hem altılı masaya hem Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulundu.
Adaysan çık söyle, mert ol, cesur ol, korkma. Yapacağın öncelikli iş altılı masayı dağıtmak, sonra da Cumhurbaşkanı adaylığını açıklamaktır. Bu yıl içinde 8 defa toplandınız. Ancak henüz Cumhurbaşkanı adayını belirleyemediniz. Bu ay sonunda yapacağınız toplantıda gecikmiş bu ilanı yapınız.